Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsiyeti maneviyesini anlatıyoruz. Evliyaullah demişler ki Et-turuku ilallah bi aded enfasil halaik. Yani marifetullah'ın delilleri mahlukatın nefesleri sayısı kadardır. Marifeti Nebi'nin de, yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı delilleri de bürhanları dahi nüfusu müminin kadar muhtelif şahsiyetlerde tezahür eder. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ona inananların sayısınca nübüvvet delilleri vardır. Dikkatli bir nazarla kainatın her zerresi Allah'ın varlığını ve birliğini ispat ederken Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da her hali ve tavrı ve sözleri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hak peygamber olduğuna, nübüvvetine delildir. Nitekim bundan dolayıdır ki imanın tercümanı olan, dilde ifade ettiğimiz, imanımızın ifadesi olan Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah ve la ilahe illallah Muhammeden Resulullah kelamı ve kelimeleri birbirinden ayrılmadığı gibi birbirini ispat eder. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam daha önce la ilahe illallah deyin kurtulun diye insanları imana davet ediyordu. Sonra Yüce Allah İnşirah suresini inzal buyurdu ve orada ve rafa'na leke zikrak buyurdu. Yani biz senin şanını yücelttik. Onun üzerine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail Aleyhisselam'a dedi ki Cenab-ı Allah benim şanımı nasıl yüceltti? Cebrail Aleyhisselam buyurdu ki bundan sonra imanın ifadesi La ilahe illallah Muhammedur Resulullah olacaktır. Yüce Allah senin ismini kendi ismiyle beraber yazdı. Sana iman etmeyenin imanını kabul etmiyor. İşte bu şekilde senin ismini Cenab-ı Allah yüceltti, şanını yüceltti buyurmuştur. Onun için La ilahe illallah demekle kişi iman etmiş olmuyor. Çünkü Yahudiler de Allah'ın birine inanıyorlar. Ama asıl olan burada imanın hakikatini insanlara anlatan Allah'ın elçisi olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inanmaktır.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın varlığının en büyük delili olduğu gibi Allah'ın varlığı da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetini, varlığını gerektirir. Neden? Çünkü bu kelime-i şehadet bir sözleşmedir. Bu söze sadık kalırsak karşılığı ebedi cennettir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, kim la ilahe illallah Muhammedur Resulullah der ve buna başka bir şeyi karıştırmazsa cennete gider. O zaman Hazreti Ali radıyallahu anh sordu. Dedi ki ya Resulallah, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelamına karıştırılmaması gereken şey nedir? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, dünya hırsı ve mal sevgisidir buyurdu. Yani bütün fitnelerin başı zaten hubbu dünya re'sü kulli hatiye hadis-i şerifin sırrıyla anlaşılıyor ki dünya ve mal sevgisidir. İşte bunu kelime-i tevhide, kelime-i şehadete karıştırmayan insan kurtulur. Bu iki kelimenin, iki kelam, bu kelime-i şehadetin iki kelamı birbirine şahittir. Birbirini ispat eder. Uluhiyet, yani la ilahe illallah kelimesi nübüvvete, nübüvvet de uluhiyete delildir. Allah'ın vücut ve vahdetine en büyük delil Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam nübüvvetine de en büyük delil nübüvveti mutlaka. Yani kainatta, dünyada Cenab-ı Hakk'ın göndermiş olduğu peygamberler ve peygamberlik müessesesidir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önce nice peygamberler gelip geçmiştir ki bunların sayısını yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam 124 bin olarak açıklıyor. Bu 124 bin peygamber içerisinde kendilerine kitap verilen ve günümüzde hala daha peygamber olarak kabul edip peşinden gidilen Hz. İsa ve Hz. Musa Aleyhisselam var. Hz. İsa Aleyhisselam, Hz. Musa Aleyhisselam peygamber ise Muhammed Aleyhisselatü Vesselam evleviyetle peygamberdir. Neden? Çünkü onların getirmiş olduğu esasların daha mükemmelini, daha güzelini Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam getirmiştir. Onların taşımış olduğu sıfatların daha güzelini, daha mükemmelini Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam taşıyor. Onlar peygamberse Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam elbette öncelikli olarak peygamberdir. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvet delili diğer peygamberlerin varlığıdır.
Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvet delilleri arasında şu 6 tanesini sayabiliriz. Birincisi, biraz önce ifade ettiğimiz gibi peygamberlerin meclisi, enbiya meclisi. Onlar nebi ise Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da elbette nebidir. İkincisi, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi şahsiyeti, zatı, ahlakı Peygamberimizin en büyük delilidir ki Allah'ın en sevgili kuludur ve peygamberidir. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakını bütün insanlık, hatta kendisini inkar eden, öldürmek isteyen müşrikler dahi tasdik edip diyorlar ki o Muhammedül Emin'dir. Asla yanlış yapmaz, yalan söylemez. Ancak biz onun getirmiş olduğu esasları anlayamıyoruz. Aklımız yetmiyor. Demek ki onların inkarlarının sebebi akıllarının o meseleyi ermemesi. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetini tasdik edip onun peşinden gitmemeleridir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı, ahlakın en mükemmeli, örnek alınacak olan şahsiyet, her cihette bütün ahlak-ı hasenenin kemal zirvesinde. Onun fiilleri, yapmış olduğu şeyler, insanlık için örnek. Onun sözleri, hikmet. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hangi hadisini alırsanız alın, hangisini okursanız okuyun, öğrenin, onunla amel ederseniz kurtulursunuz. Evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahvali, yani ailevi hayatı, sosyal hayattaki durumu, bütün bunlar bizim için örnektir, rehberdir. Onun için Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a itaat etmeyi, onun arkasından gitmeyi, onun sünnetine uymayı emrediyor. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uymak Cenab-ı Hakk'ın emridir. Bir de zamanı mazi, yani geçmişten vermiş olduğu haberler, Tevrat ve İncil'i tasih etmesi. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın Tevrat ve İncil'i okumadığı halde, kendisi okur yazar olmadığı halde ondaki yanlışları ne yapıyor? Gösteriyor. Onları tasih ediyor. Doğrularını tasdik ediyor. Bu da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğinin delilidir. Çünkü Peygamberimizin hayatında Yahudi ve Hristiyanlar vardı ve onların azizleri ve keşişleri Peygamberimizle çekişmeye gelmişlerdi. Yahudiler mesela Medine'de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a çok sorular sordular. Sonra Hristiyanlardan mesela Necran papazları 80 kişi geliyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la 10 gün misafir oluyor ve bütün kafalarındaki soruları soruyor. Peygamberimizin cevaplarını alıyor ve Müslüman oluyorlar.
Onlar ulema. Ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmi. Peki o ilmi nereden alıyor? Doğrudan doğruya vahiy ilahiyle Cenab-ı Hak'tan aldığı için bakın o ne yapıyor? Bütün hep hakikatleri, doğruları ortaya koyuyor. Yanlışları tasih ediyor. Eski, daha önce nazil olmuş kitaplardaki hakikatleri, doğrularını tasdik, yanlışlarını tasih ediyor. Ve hiçbir alim ona itiraz edemiyor. Ve vermiş olduğu haberler sanki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o zaman yaşamış ve onlarla beraber görmüş gibi haber veriyor. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvet delillerinden birisi de asr-ı saadettir. Nasıl yani? Asr-ı saadette, yani o Arap Yarımadası'nda o Kureyş'in asırlardır adetlerine mutaassıp o kavimler, bakın onların bütün o adetlerini kaldırıyor, onların yerlerine güzel ahlakı yerleştiriyor. Yani ne gibi adetlerini kaldırıyor? Bir defa cehaleti kaldırıyor, ilmi getiriyor. Sonra küfrü kaldırıyor, onun yerine imanı yerleştiriyor. Sonra zulmü kaldırıyor, ırkçılığı kaldırıyor ve ahlaksızlığı kaldırıyor. Onların yerine güzel ahlakı tesis ediyor. Bütün bu sahalarda en mükemmel şekilde insanlığa rehber olması, önder olması onun peygamber olduğunun en büyük delilidir. Ve zamanı müstakbel, yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra gelen ve ona tabi olduğu için insanlığın zirvesine yükselen, ilmin zirvesine yükselen alimler, evliyalar, enbiyalar, asfiyalar ki bunların hepsi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu Kur'an'a ve onun sünnetine ittiba ederek insanların içerisinde yıldızlar gibi insanlara yol gösteriyor. İnsanların rehberi oluyor. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra dünyada büyük bir sıçrama yaşanıyor medeniyette. Bakın vahşet ve Orta Çağ'daki o karanlık dönem Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam geldikten sonra onun getirdiği nur ile Batılılar, Avrupalılar, Hristiyanlar, Yahudiler Peygamberimize inanmamış olsalar bile getirmiş olduğu esasları kabul ederek onlara uydukları için bakın birden terakki ediyorlar. Maddi manevi terakkinin kaynağı Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir. Eğer öyle olmazsa Peygamberimizden önce 6000 sene geçmiş insanlık vahşetten kurtulamamış. Ama Peygamberimizden sonra birden insanlık sıçrama yaşıyor ve büyük bir medeniyet oluşuyor. Bu medeniyetin sebebi nedir? İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu İslamiyet'tir ve getirmiş olduğu Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Demek ki Kur'an-ı Azimüşşan Peygamberimizin değil Allah'ın kelamıdır. Ki insanlara böyle ne yapıyor? Yol gösteriyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizevi yönlerinden, nübüvvetinin ispat eden delillerinden birisi de başta Kur'an-ı Azimüşşan olmak üzere mucizatıdır. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük mucizesi nedir? Kur'an-ı Azimüşşan'dır ki bütün insanlığa meydan okuyor. Diyor ki onun bir suresinin benzerini getirin. Hadi bir ayetinin benzerini getirin. Onun getirmiş olduğu esaslardan daha mükemmelini getirin. Onun getirmiş olduğu ahlaktan daha mükemmelini ortaya koyun. Buna imkan ve ihtimal var mı? Onun için Kur'an-ı Kerim'in getirmiş olduğu prensipler, esaslar ne yapıyor? İnsanlığın en kemal zirvesine hitap ediyor ve insanlığı o mertebeye ulaştırıyor. Ondan daha mükemmelini getirmek mümkün değildir. Neden? Çünkü kainatı yaratan Yüce Allah o kainattaki fıtrat kanunlarına uygun olarak Kur'an-ı Azimüşşan'ı inzal buyurmuş ve insanlığın tekamülü bu şekilde olmuştur. Bu da Peygamberimizin mucizesidir. Onun dışında Peygamberimizin gösterdiği hissi mucizeler vardır ki bu mucizelerden 3 tanesi Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir. Birisi inşikak-ı kamer, yani ayın parmağın işaretiyle ikiye bölünmesi. Kamer suresinde bakın sabittir. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın miracı İsra suresinde bakın Peygamberimizin Mekke'den Kudüs'e gitmesi, Kudüs'ten de semalara çıkması. Bu da Kur'an-ı Kerim'de hem İsra suresiyle İsra hadisesi hem de Necim suresiyle Miraç hadisesi ne yapılıyor? Anlatılıyor. Dolayısıyla bunları inkar etmek, Kur'an-ı Kerim'i inkar etmek gibi, Kur'an-ı Kerim'i inkar etmektir ve insanı imandan yoksun bırakır. Bir diğeri de وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَٰكِنَّ اللّٰهَ رَمَى ayeti kerimesiyle ifade edilen Peygamberimizin hayatında 3 defa, birisi Mekke'de evi kuşatıldığı zaman, ikincisi Bedir Harbi'nde, üçüncüsü Huneyn Harbi'nde Peygamberimizin avucuna bir avuç toprak ve kum alıp müşriklerin atması ve hepsinin gözlerine gitmesi hadisesidir ki Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de bunu وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَٰكِنَّ اللّٰهَ رَمَى ayetiyle attığın zaman ya Muhammed sen atmadın biz attık diye onu ifade ediyor. Çünkü mucizeler zaten Allah'ın fiilidir. Peygamber aleyhissalatü vesselam Cenab-ı Hak'tan talep eder. Cenab-ı Hak da onun duasına anında icabet eder. İşte mucize Allah'ın eseridir zaten. Dolayısıyla Peygamberimizin Allah katındaki değerini, bakın yaptığı duanın anında kabul edilmesini ve Cenab-ı Hak onun duasıyla, isteğiyle fıtrat kanunlarını, tabiat kanunlarını değiştirdiğini ne yapıyor? İfade ediyor. Halbuki tabiat kanunlarını, fıtrat kanunlarını Allah'tan başka kimse değiştiremez. İşte bunlar da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mucizesidir. Yine parmaklarından suyun akması, 3 kişilik yemeği 300 kişinin yiyip doyması, bütün bunlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizeleridir ki bine bali olmuştur. Bunun 300 tanesi Bediüzzaman Said Hazretleri'nin Mucizat-ı Ahmediye Risalesinde, mektubatta ifade ediliyor, anlatılıyor.
Evet, Peygamber aleyhissalatü vesselam hidayet rehberidir. Bu sebeple Yüce Allah peygambere itaat emretmiştir. Yani peygamberimizin hangi haline, hangi tavrına, hangi hadisine uyarsanız mutlaka doğruyu bulursunuz, hidayete erersiniz. Onun için İslamiyet Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsiyeti maneviyesidir. Yani Kur'an-ı Azimüşşan'daki Cenab-ı Hakk'ın emirleri, yasakları, Cenab-ı Hakk'ın kullarından istemiş olduğu güzel ahlakı nasıl olması gerektiğini biz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinden öğreniyoruz. Onun için sünnet ortadan kaldırdığınız zaman İslamiyet ortadan kaldırmış olursunuz. İslamiyet Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatıdır, sözleridir, fiilleridir, duasıdır, ahlakıdır. Evet, iman hakikatlerinin anlaşılması, tevhid, nübüvvet, melaike, kitaplar, ahiret ve kaderle ilgili olan bütün meseleleri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize tarif ediyor, anlatıyor. Kur'an-ı Kerim'i tefsir ediyor. Kur'an'ın ilk müfessiri kimdir? Peygamberimizdir ve Peygamberimizin hadisleridir. Sonra insanlığa ilim getirmiş, cehalet ortadan kaldırmış. Çünkü marifetullah ile olan, beraber olan her nevi ilim, her nevi malumat ilim sayılır. Marifetullah'tan yoksan olursa, yani Allah'a imandan yoksan olduğu zaman, o zaman o cehalet olur. Sonra ahlakın, bütün güzel huyların Peygamberimiz kendisinde cem etmiştir. Ahlakı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tesis etmiştir. Ve ibadetin nasıl yapılması gerektiğini, ibadetlerin nasıl olması gerektiğini yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize öğretmiştir. Sonra muamelatta aile hukuku, sonra nikah, sonra akrabalık hakları, sonra cenaze, sonra ticaret, sonra cezalar. Yani hukukun temeli olan, değil mi? Ahlaki kurallarla beraber bir de hukuki kurallar. Bütün bunların en adil olanını Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ortaya koymuştur. İşte Peygamberimizin getirmiş olduğu bütün bu prensipler ve kurallar insanların hem şahıslarını hem toplumların saadetine sebeptir ve medeniyeti oluşturan da bunlardır. Hepinize hayırlı günler diliyorum.